Bugün Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz ve bugün Brookhaven'da polis oluyoruz arkadaşlar. Brookhaven şehrinde bir polis olmayı düşünüyorum. Ama şehirde bir olay olacak mı bilmiyorum. Bu şehirde polis zaten. O zaman da dostum selamünaleyküm. Dostum beni geziniyor. Tamam sen gezin. Ben Brookhaven'da polis oluyorum bugün arkadaşlar. Polis olmak için polis ofisine geldik her zaman olduğumuz gibi. İlk yapmamız gereken şey polis kıyafetimizi giymek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyunda bir polis kıyafeti var. Bu kıyafeti giyinelim, yakıştı mı bilmiyorum ama <laughs> polis olduk. Şimdi hemen geliyoruz. Burası ofisimiz. Ofisimizde oturma yerlerimiz falan var. Elime defter alıyorum. Ceza falan yazacağız. Trafik denetleme falan yapacağım arkadaşlar. Dostum ben normal takılıyorum dostum. Tamam sen normal takıl bana ama şehirde denetleme falan var yani ona göre dikkat et. Şimdi arkadaşlar gidelim. Şuradan bir kameralardan bakalım olay falan var mı? Şu anda herhangi bir olay yok. Gizli bölmelere falan bakıyorum. Burada bir şey yok. Dostum oyun bomboş dostum. Kimse yok dostum. Yani bu, an, bu saatte oyunda olay olacağını düşünmüyorum. Yani bu oyunda ne olabilir ki arkadaşlar? Burada bir olay olacağını hiç sanmıyorum. O yüzden ben sosisli sandviçimi yiyip keyfime bakmak istiyorum. Brookhaven iş günüm başlasın. Sandviçi seçiyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar.